Abla, erkek kılığına girmiş bir kız, efendim, abla olan kıza kur yapar. Kur yapmaya çalışır. Abla yüz vermez. Abla yüz vermez. Abla burun kırar, yapar. Abla yüz vermez. Ama kız bir şeyler söylemesi lazımdır. Sıkıştırır kızı. Abla kalkar gider topluluk içinden. Gider. Bir süre sonra elinde tablayla abla gelir. Elinde bir tablo vardır. Tablonun içinde uzunca bir örtü gibi bir şey. Ortasında bir bardak, içinde bir yuvarlak cisim, bir lastik top. Gelir oturur. Gelmeden daha erkek kılığındaki kız ablasına yağ yakmaya başlar. Elinde tabla, hoş geldin abla. Elinde tabla, hoş geldin abla. Topla eteklerini, rahat otur abla. Topla eteklerini, rahat otur abla. Abla oturur. Kız eğilir, diz çöker yanına. Aşkına yanayım, ben senin olayım. Ben senin olayım, aşkına yanayım. Aşkına yanayım, ben senin olayım. Ben senin olayım, aşkına yanayım. Abla ağız burun büker, yüz vermez. Erkek kılığındaki kız kalkar. İki tabak balım var, biri yense biri var. İki tabak balım var, biri yense biri var. İki tane yarim var, biri ölse biri var. İki tane yarim var, biri olmazsa biri var. Dediği zaman abla oturduğu yerde o elindeki beze topu bağlamıştır, yumak yapmıştır ve erkek kılığındaki kızı kovalamaya başlar. Bir tur atarlar ortalıkta. Millet de güler onlara. Efendim, gelirler beraber. Abla kız bir naz yapalım dedik. Hemen başkasını buluverdi. Kalk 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 kahkahalar devam eder. Tamam. Bu oyuncuların bunu o kadar